Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün 23 Mayıs 2021 günlerden pazar, saatlerimiz 15.05'i gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün 23 Mayıs 2021 Pazar günü gündüz yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Sıra geldi Adana at yarışlarına. Adana'da 8 koşuluk bir program var. Ben Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan duyarlı olmalarını, ücretsiz YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza destek vermelerini, abone olmalarını önemli rica ediyorum. Aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımızın büyümesinde büyük katkı sağlamış olursunuz. Bütün arkadaşlarımızdan emeklerimin karşılığında kanalımıza destek bekliyorum. Sevgili yarışseverler, yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Dün Ankara 1. 650 lira veren, 670 lira veren altılıyı, yine birinci altılıyı WhatsApp grubumuzda bulduk. Yine Ankara ikinci altılı ganyan 1320 lira veren altılıyı da WhatsApp grubumuzda bulduk. Yine ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harfler ile okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben Adana at yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar, Adana'da 8 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın 3. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışıyla start alacak. Burada esasen içimden tek geçen bir safkan var. Uzun zamandır takip ediyorum. Form durumu yüksek bir isim. Harputlu Gakkoş'un tayı, bilmiyorum Harputlu Gakkoş'u izleyen kaç kişi var aramızda, tanıyan kaç kişi var aramızda. Kumda özellikle çok etkili bir isimdi. Yine Kaneko gibi bir şampiyonun torunu olan 2 numaralı Be Happy. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan 2 numaralı Be Happy. Evet arkadaşlar, tecrübeli aprantisi Vedat Abiş idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda 7 numaralı Beyzadem Toruk Makto temsilcisi bugün Benim ikinci şanslı safkanım olacak Fatih Rüstem Bebek idaresinde yine 11 numaralı Take Out, 4 numaralı Star Scream ve son isim olarak da 6 numaralı Özdemir Bey. Özellikle 6 numaralı Özdemir Bey'den bugün bir bomba gelebilir. Bu safkan bir Alzoa torunu, bir Divine Light temsilcisi. Bu safkanda bugün dikkat diyerek sürprize öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışıyla devam edecek. Ben burada renk yavrusu bir safkan var arkadaşlar. Sleep Anchor'un da torunu olan 9 numaralı Yektu Renk. Özellikle son koşmuş olduğu yarışta çok beğenimi kazandı. Bugün İlhami Göçer idaresinde ilk şansı veriyorum bu safkana. Yine 4 numaralı Efelerin Efesi. Son iki yarışında da ısrarla vermiştim sizlere. Hatta birinciliğinde banko isim olarak önermiştim. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde uygun grupta yine birinciliğe yakın görünen safkandır. Yine 5 numaralı Rolling Thunder bu grupta yine etkili olmasını beklediğim bir diğer isimdir. 1 numaralı King of Solid ve 3 numaralı Winner Legendary isimli safkanlar yine sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Arkadaşlar Altılı Ganyan'ın 3. ayağı programın 5. koşusu 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden mücadelesi olacak. Burası da 60 bin lira değerinde bir yarış. Burada 3 numaralı Ada Suyum özellikle ilk yarışında göstermiş olduğu performansla ön plana çıkan bir isim. Bugün İsa Akyavuz arkadaşımız biniyor Zanjaro temsilcisi 3 numaralı Ada Suyum isimli safkana öncelikle düşünülmesi gereken isimdir. Yine Maximum Dreams'in tayı bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen 7 numaralı Çilekeş de benim beğenimi kazanan bir isim. Özellikle baba tarafı, anne tarafı pardon arkadaşlar, Yonguska torunu bu safkan 7 numara Çilekeş de bugün İlham Göçer idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Bal gibi ve 8 numaralı Güneş Esintisi isimli safkanlar bu yarışta sırasıyla değerlendirilebilir. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışı ile devam edecek. Burada bir banko ismi yer vereceğim. Özellikle rakip bulamadım arkadaşlar. Gerçekten çok formda bir isim. Sayın Dilara Demirbaş'a ait Aprove temsilcisi 1 numaralı Karabayırlı şartlı 3 yarış koştu. 1200 mesafede kazanmasını bildi. Son yarışı Arkadaşlar bu safkan kısa vade 6 koştu. 1300'ü tam 1.15.30 gibi bir derece ile bitirdi. O günkü rakipleri Romolo, Derin Diyar ve Puzzle'ı rahat bir şekilde geride bırakmasını bildi. O gün Mehmet Akyavuz arkadaşımız biniyordu. Bugün Velat Demir idaresinde ilk şans vereceğimiz isim olacak ve bu yarışta da bu rakiplerine geçileceğini düşünmüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak Aprove temsilcisi 1 numaralı Karabayırlı isimli safkanı öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı iki yarışında öncelikle düşünülmesi gereken safkan Navaron torunu Demirkaya temsilcisi Sayın Fehmi İleri'ye ait bugün Hakan Yıldız idaresinde piste çıkacak 7 numaralı Nur Şahan isimli safkan bana göre rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine Deli Fetho temsilcisi 1 numaralı Canım Ece'de bugün Yunus Çelikbaş idaresinde ikinci şanslı isim olarak değerlendirilmeli. 2 numaralı Yayla Güzeli, 6 numaralı Kara Hilal isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda beğenimi kazanan isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimizden sonra yine ufak altılı Ganyan ve yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım sevgili yarışseverler. Yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı ve sıralı şekilde şablon olarak paylaşıyorum. Yine sahadan duyduklarım köşem var. Sahadan duyduğum altılıyı da bir köşede sizlere her gün paylaşıyorum sevgili yarışseverler. Dün Ankara 1. 670 lira veren altılıyı bulduk. Yine Ankara 2. 1320 lira veren altılıyı bulduk arkadaşlar. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da 4 numaralı Muanna isimli safkan deha temsilcisi bugün 53 kilo sikletiyle start alacak. Biliyorsunuz burası kısraklara ait bir koşu.
Bugün öncelikle şansı veriyorum 4 numaralı Muanna'ya Fatih Rüstem Bebek İdaresi'nde. Yine 13 numaralı Bir Matra takibimdeki bir safkan, bir Odinan temsilcisi bugün 52 kilo sikleti ile Hakan Yıldız İdaresi'nde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 12 numaralı Çakır Sultan formda safkan, 3 numaralı Boyacı'nın Aşkı ve 2 numaralı Aydan Kız sırasıyla bu koşuda tuttuğum safkanlardır diyerek ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılıları şu şekilde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ilk ayağında 2 numaralı Be Happy. Yine burada birinci şans vereceğimiz isim olacak. 7 numaralı Beyzadem ve 11 numaralı Tek Oat isimli safkanların yarı sıra 4 numaralı Star Scream isimli safkan da yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Burayı 2, 7, 11, 4 hatta 6 numara Özdemir Bey de takibimdeki bir isim. Bugün atlamayalım sevgili yarışseverler. İlk ayak 2, 7, 11, 4 ve 6 şeklinde değerlendiriyorum. Altıgan ikinci ayağında 9 numaralı Yektu Renk, 4 numaralı Efelerin Efesi, 5 numaralı Rolling Thunder isimli safkanların yanı sıra 1 numaralı King of Solid ve 3 numaralı Winner Legendary isimli safkanlara değer vereceğim. Altıgan 3. ayağında 3 numaralı Ada Suyum, 7 numaralı Çilekeş isimli safkanlar yeterli olacaktır. Burayı iki safkanla değerlendiriyorum. Altılıları da yarı yarıya düşürüyorum sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın 4. ayağında 1 numaralı Karabayırlı banko ismimiz olacak. Altılı ganyanın 5. ayağında 7 numaralı Nur Şahan, 1 numaralı Canım Ece ve 2 numaralı Yayla Güzeli isimli safkanlara yer vereceğim. Burada da kuponlar 4'te 1 oranında ufaldı sevgili yarışseverler. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında 4 numaralı Muanna, 13 numaralı Bir Matra, 12 numaralı Çakır Sultan ve 3 numaralı Boyacı'nın Aşkı isimli safkanlara yer vereceğim. Ve sevgili yarışseverler, ben yedili plase analizlerime geçeceğim. Yedili plase programın ikinci koşusu 2 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Burada ilk defa koşacak olmasına rağmen ben 5 numaralı Run for Fidan isimli safkanı bugün çok tutuyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak sizlere öneririm. Yine 6 numaralı Run for İlayda Bana göre sıkı rakip olacak isimdir. Yine 2 numaralı My Way to Way isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir. Ve 7 plasemizin ikinci ayağında 2 numaralı Be Happy isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum 7'li plaselerde. 7'li plasemizin 3. ayağında 9 numaralı Yekturenk, 4 numaralı Efelerin Nefesi, 5 numaralı Rolling Thunder isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta 1 numaralı King of Solid'i de sürpriz isim olarak değerlendirelim. Evet, 7'li plasemizin 4. ayağında 3 numaralı Ada Suyum, 7 numaralı Çilekeş ve 5 numaralı Bal gibi sırasıyla değerlendireceğiz. 7'li plasemizin 5. ayağında yine 1 numaralı Karabayırlı'mı banko olarak vereceğiz. 7'li plasemizin 6. ayağında 7 numaralı Nur Şahan, 1 numaralı Canım Ece bana göre yeterli gibi görünüyor. Ve 7 plasemizin kapanış koşusu son ayağında 4 numaralı Muanna, 13 numaralı 1 Matra, 12 numaralı Çakır Sultan ve 3 numaralı Boyacı'nın Aşkı isimli safkanlar sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyorum. YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca Facebook'ta bir grup kurdum sevgili yarışseverler. Okan Güner ile Altılı Heyecanı diye bir grup. Beğenmeli ve takip etmeli bir grup. Bu grubumuzda beğenip takip ederseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.